Derslerimizde anlattığımız şekilde yapacağım. Aksi takdirde sorunun çözümü sizin için biraz zorlayıcı olabilir. Farklı yöntemlerle farklı şekillerde soruyu tabii ki çözebilirsiniz ama potansiyel üzerinden oldukça basit bir çözümü olduğunu görebiliriz. Bu pilin iki ucu arasındaki gerilim V kadar olsun. Ve bu yüzden şöyle tercih ediyorum. Eksi burada düşük potansiyeli, artı yüksek potansiyeli gösterdiği için biri 0 olsun, diğeri de V olsun diyeceğim. Dolayısıyla bu noktanın potansiyeli V kadar, Z'nin bir ucundaki potansiyel V kadar. Burada farklı bir noktanın olduğunu görüyorum. Harflendirme yönteminde yaptığımızda aslında aynı şey oldu. Bunu harflendirmeden de çözebilirdim ama potansiyel yönteminde ısrar edeceğim size ki sizin açınızdan bazı şeyler daha iyi otursun. Daha sonra sizin bildiğiniz harflendirme yöntemiyle de soruyu ikinci bir çözüm yöntemi olarak yapayım. Şöyle bir V üssü potansiyeli de bu noktanın potansiyeli olsun. Oranın potansiyeli ne kadar bilmiyorum. Buna V üssü diyeyim. Dolayısıyla burası da V üssü potansiyeli sahip. Burası da V üssü. Yani X'in bir ucunda V üssü var. Buradaki diğer uçta V var. Burada V var. Şurada da V üssü var. Şimdi burada basitçe V ile V üssü arasında olan durumları incelediğimde, mesela Z'yi incelediğimde V ile V üssü arasında bir Z lambasının olduğunu görüyorum. Onu şöyle yapayım. Bir Z lambası var. Bir diğer durumda şuradaki V ile V üssü arasına baktığımda da onu da şöyle yazayım. V ile V üssü arasında bir tane daha açık yazayım aralarına. Aralarında çünkü iki tane lamba var. Bir bu lamba var, bir de bu lamba var. Bir tane şurada adını koymadığım bir lamba var. Bir de bir ikincisi şuradaki X lambası var. Aynı potansiyel farktan bahsediyorsam ikisinde de potansiyel fark aynı. Ne kadar buradaki potansiyel fark? V eksi V üssü kadar. Aşağıda da V eksi V üssü kadar. Aynı potansiyel fark var. Bu hatta sayısal değer olarak buna mesela V üssü üssü diyeyim. Aslında hiç matematiksel işlemlere de girmem gerek olmadığını şimdi göreceğim. Bu aradaki potansiyel fark her neyse o eşittir akım çarpı direnç diye düşünürsem eğer, I çarpı R diye düşünürsem, ikinci duruma baktığımda burada 2R'lik bir direncim var. Buradaki direncim R kadar olsun. Dolayısıyla şuradaki akımım I kadar olsun. Yüksek potansiyelden alçak potansiyele doğru. Burada direncim 2R olduğunda ise akımım I bölü 2 olmalı ki gene aynı potansiyel fark var. Bunu birinci devre parçası için yazdım. Bunu da ikinci devre parçası için yazdım gibi düşünebilirim. Dolayısıyla buradaki dirençler R, R olup seri olup toplamları 2 R olduğu için buradaki akım I bölü 2 olur. Yani bu bana şunu söylüyor. Buradaki şu üstteki koldan I bölü 2 akımı geçerken alttaki koldan da şöyle I akımı geçecek. Yüksek potansiyelden alçak potansiyele doğru. Bu akımlar birleştiğinde de şu üstteki akım dolanıp buraya geldiğinde I bölü 2. Bu akım buradan dolanıp geldi şöyle I. İkisini topladığım zaman da 3I bölü 2'lik bir akım Y'nin üzerinden akıyor olacak. Dolayısıyla üzerinden en çok akım geçen en parlak yanacak. Nereden biliyorum? Bir lambanın, bir direncin harcadığı güç ya da bir lambanın parlaklığıyla ilgili olarak gücüyle ilişkili olduğunu düşünürsek harcanan güç ne kadar olacak? Akımın üzerinden geçen akımın karesi bölü direnci olacak. Şimdi bu üçü içinde X, Y ve Z için dirençler eşit olduğuna göre hangisinin üzerinden geçen akım daha fazlaysa onun parlaklığı daha fazla olacak diyebilirim. Dolayısıyla üzerinden en büyük akım geçen Y oluyor. En parlak yanan Y olacak. Daha sonrasında hangisinin üzerinden daha büyük akım geçiyor? Z'nin üzerinden I, X'in üzerinden I bölü 2 geçiyor. O zaman Z daha parlak olacak. En düşük de X olacak. Yani A şıkkında yaptığım gibi. Siz bunu klasik bildiğiniz harflendirme yöntemiyle yaptıysanız onu da anlamanız açısından hani orada belki işin içinden çıkamamışsınızdır. Hocam o yöntemle peki nasıl çözülürdü diyenleriniz için de o şekilde anlatayım. Şöyle eşdeğer direnci vesaire bularak edelim. Şurayı güzelce bir temizleyelim. Nasıl bir harflendirme yapardım? Şurası A noktası olurdu. Şuraya yeni bir harflendirme yapmayacağım. Yani buraya B de diyebilirdim ama önemli değil, zaten bunlar ucuca ekli. Şuraya da bir B noktası diyebilirdim. Şurada da bir C noktasından bahsedebilirdim. Şu noktayı harflendirmedim dediğim gibi. Çünkü bu dirençler zaten birbirine seri olarak bağlı. Yani buraya bir harflendirme yapsam bile bu bana pek de bir faydası olacak bir şey değil. Şimdi A ile başlıyorum. Olay C'de bitiyor. Arada bir de B noktası var. AB arasında neler var? Ona bakayım. AB arasında burada bir Z'nin olduğunu görüyorum. Şöyle çizecek olursam bir Z var. Başka A ile B arasında burada X ve şu yanındaki diğer lamba var. Dolayısıyla burayı şöyle düşünebilirim. Bir X var. Bir de o bunlar birbirine seri bağlı olduğu için ona da direncini göstermek için X ve R var diyelim. Daha hadi buna da R diye yazalım. Hem direncini göstersin hem de harflendirmiş olalım. B ile C arasında da bir Y var. Şurada da bir Y'den bahsedebilirim. Burada bu bir devre ve üzerinde V kadar bir gerilim var. Ve dolayısıyla şöyle bir yöntemle bu problemi çözebilirdim. A ile B arasında akım kollara dağılacak. Yukarıda R direnci var. Aşağıda iki tane lamba olduğu için 2R direnci var. Dolayısıyla buradan geçen akım 2I olduğunda buradan geçen akım I, buradan geçen akım da 3I olacak. Yani Y'nin üzerinden geçen akım 3I, Z'nin üzerinden geçen akım 2I, X'in üzerinden geçen akım da I olacak.